Full depo libido, habire patinaj, babaya manevra.
Fatih adam çıkıyor.
Dayıya şantaj, makarada fukara.
Tamam. Unutma ilk ışıklarda.
Telli bobinaj, arabada çanta, janta nikelaj.
Ben de.
Kara kutu telsiz, öttü
İyi geceler Yaşar Bey.
Sana da koçum.
yersiz, bizi ele verdin hiç habersiz, uyandım anta, gitti bensiz, kapana
Ya Yaşar, niye bu kadar erken çıktın? Ne güzel eğleniyorduk.
Yarın sabah önemli işlerim var kızım.
kısıldık burada hepimiz.
Şişt. Hem daha eve gideceğiz, güreş tutacağız. Anca kız. Erken uyumam lazım, uykumu almam lazım.
Tophane Karaköy, üstü Galata, frene asıldım, koktu balata, ters yola saptık, koptu şamata, raconu şaşırdık, çöktü şebeke.
Geç bakayım.
Fatih korumaları koparınca sen devam et abi. İleride yol daralınca çökeceğiz.
Bizim zevzek işini becersin de gerisi kolay aslan.
Full depo libido, habire patinaj, babaya manevra. Dayıya şantaj, makarada fukara. Telli bobinaj, arabada çanta, janta nikelaj. Kara kutu telsiz, öttü yersiz, bizi ele verdin hiç habersiz, uyandım anta, gitti bensiz, kapana kısıldık burada hepimiz.
Sabaha kadar eğleneceğiz, söz.
Tophane Karaköy, üstü Galata, frene
Haydi bakalım. Buyur buradan yak.
Cavit, git bak bakayım arkada ne var diye.
asıldım, koktu balata, ters yola saptık, koptu şamata, raconu şaşırdık, çöktü şebeke.
Ne yapıyorsun kardeşim sen be ya? Bir de taksici alacaksın.
Abi bittim ben abi, bittim. Babam beni mahvedecek. Adam patron beni mahvedecek abi, öldüm ben, mahvoldum abi. Abi patron beni öldürecek abi, baksana abi halimize bak abi, bittim ben abi.
Geçmiş olsun.
Abi sağ ol abi, abi arabanın haline bak abi, abi bittim abi.
Ya ciks işte ciks. Adamın ağzı gibi ayağının da ayarı yok ki. Arkadan hafif dokundur dedik, bodoslama girdi yahu.
Tamam kardeşim.
Abi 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 ne diyor abi, görmüyor musun abi, arabanın haline bak abi, bittim abi ben.
Tamam kardeşim, ver numaranı arkadaşlara.
Abi, abi tutanak tutmamız lazım, gözünü seveyim abi ya.
Hallederiz.
Cavit, gidelim biz.
Abi,
Zabıt mabıt neyse tutun.
abi.
Sonra da eve gelirsin.
Tamam abi.
Allah razı olsun abim benim, Allah razı olsun. Abi sizde tutanak var mı abi?
Ne biçim taksicisin ulan sen?
Dur abi bakayım hemen abi, bekle abi. Abi bakayım abi.
Aa havlu bela.
Abi yok. Abi yok, bende yok abi, sizde yok mu abi? Ha?
Full depo libido, habire patinaj, babaya manevra.
Ben bittim abi, nereye abi? Abi tutanak bakın abi ya.
Dayıya şantaj, makarada fukara. Telli bobinaj, arabada çanta, janta nikelaj.
Burası iyi abi.
Kara kutu telsiz, öttü yersiz, bizi ele verdin. Hiç habersiz uyandı manita, gitti bensiz, kapana kısıldık burada hepimiz.
Yavrucuğum, asma şu suratını ya. Ha?
Tophane Karaköy, üstü Galata, frene asıldım, koktu balata, ters yola saptık, koptu şamata, raconu şişirdik, çöktü şebeke.
Taksicilerden çekeceğimiz var. Ne bekliyorsun kardeşim?
Birader bir yolcumuz gelecek de onu bekliyorum.
Erken çıktık, bari gül al Yaşar.
Alayım gülüm. Tosunum aç camı. Tosunum. Ver yengene hepsini.
Lan bu saatte yolun ortasında ne yolcusu?
Ecel yolcusu.
Benim günahım ne Tosunum?
Senin günahın parayla pulla ödenmez.